Sevgili Mesudiyeler, Ozan Aydoğan'la Mesudiye Burada programında tekrar da bugün Daylı Köyü'nün Çiğli Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu atmosferi sizlere de yaşatmak istedik. Yaklaşık Mesudiye'ye 19 kilometre, Daylı Köyü'ne de 3 kilometre yakınlıkta herkesin gelip görmesi gereken. Tabii ki şu anda sular çekilmiş ama görmek istediğiniz bir atmosfer, ailenize gelip de burada bir piknik yapabileceğiniz bir alan. Geniş aldığımız zaman arkadaşlar köyün içinden geldiğimiz zaman 3 kilometre bir mesafeye yakın. İçerisinde yine tabii kendi tarafından konulan balıklar var. Tabii ki de balık tutulmuyor ama insanlar bunları gelip görüyor. Arkaya dağın etrafına döndüğün zaman Daylı Yaylası yaklaşık herhalde buraya da 5 kilometre falandır. Çiğli Gölü'nü görmek isteyenler dediğimiz gibi gelip burayı görebilirler. Şimdilik Mesudiye Daylı Çiğli Gölü'nden sevgiler diyelim.